8 tane kapak görseli var. Çok iyi. 15-20 tane de içte çok iyi malzeme var. Öbüründe 4-3 tane kapaklık görsel var ama 100'den fazla iç sayfalarda işimize yarayacak görsel var. Telefonu açıp akıllı telefon genel yayın yönetmenine hangisini ayırayım diye sorma ya da fotoğrafını WhatsApp'tan çekip atmak diye bir şey yoktu. Kararsız kalıyorduk. Sonra o dergilerin, katalogların içinde çıplak kadın, erkek, yaşlı, çocuk fotoğrafları var çok sayıda. Her şeyi çekiyorlar çünkü. Çiçek, böcek, yıldız, su, geyik, kadın, kadının şurası, erkeğin burası, çocuğun şurası, yaşlının burası. Mekanı cennet olsun. Kazım abi vardı. Böyle gözlüğü takar. Büyük ışıklı masada son baskıdan önce tasihleri yapardı. Ben onun çırağı olarak başladım 87'de. Rize'nin R'si olması gereken harf. Bilgisayarda düzeltme yok ki. Daktiloda ya da el yazısıyla gelmiş. Türkiye'nin en ünlü profesöründen adam el yazısıyla yapmış göndermiş. Profesör sen neyse işte harf gitmiş olay. Rize'nin R'si olması gereken harf Niğde'nin N'si olmuş. Bu kola bir R oluncaya kadar kazıyacaksın. Çok iyi yapıyor. Senin için. En ince rapido öyle. Şık çekeceksin gidecek. İşim buydu. Sonra bir baş yazıda.